Cengiz Games kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa bir teknoloji videosu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi A101'e gelen Piranha Powerbank'imizi inceleyeceğiz. 20 binlik bir kapasitesi var. Şu şekilde göstereyim. 20.000. Burada LED ekran. Evet, gördüğümüz gibi hızlı şarj özelliği. Samsung Type-C ve Xiaomi şarj cihazlarına uygun bir giriş yerleri var. Şu şekilde iki tane normal şarj edebilme kapasitesi var. Hemen açılışımıza geçelim arkadaşlar. Şöyle açalım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Evet. Şu şekilde bir power bank çıkıyor karşımıza. Gördüğümüz gibi. Yani fazla anlatılacak bir şey yok ama yine de biraz anlatalım, bahsedelim. Şu şekilde bir Samsung şarj kablosu geliyor yanında. Şu şekilde açalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir şarj kablosu çıkıyor. Uzunluğu şu kadar. Şarj kablomuzu bir kenara alalım. Şimdi powerbank'imize bir bakalım. Hemen altında da bir kullanma kılavuzu çıktı. Şu şekilde göstereyim. Piranha diyor. Evet, şu şekilde biraz tanım yapmış. Şarj etme powerbank'in ev ortamında priz yardımı ile paketin içerisinden çıkan kablo ile şarj edebilirsiniz diyor. LED ekran powerbank pil kapasitesine karşılık gelen %0 %100 gösterecektir. Yani şu ekranda şarjımızın powerbank'in şarjının kaç olduğunu gösterecek. Ondan sonra Şarj etme işlemini başlatmak için powerbank'inizin üzerinde bulunan açma kapama tuşuna basmanız yeterli olacaktır. O da hemen şurada bir tuş. Şöyle koyalım. Hemen kıracağız. Evet. Powerbank cihazınızı şarj. Evet. Şurada yazdığı gibi Powerbank'te cihazlarınızı şarj ederken PD 18 volt hızlı şarj özelliği kullanılır. LED ekran PD yazısıyla açılır. Yazısı çıkacaktır. Garanti süresi malın teslim tarihinden itibaren başlar ve en az 2 yıldır. A101'e gelen yani çoğunlukla aletlerin garantisi oluyor zaten. Bunun da bir garantisi var. 2 yıl civarı kadar. Şu şekilde gösterelim. Powerbank'imiz bu kadar. Atalım bunu. Asıl olayımıza bakalım. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde bir powerbank. Arkasında hemen kapasitesi, markası yazıyor. 20 binlik bir powerbank'imiz var. Şu şekilde fazla anlatılacak bir şey yok zaten. Şurayı da göstereyim hemen. İki tane şarj giriş yerleri var. İki tane şarj etme yerleri var. Biri Xiaomi, biri Samsung olmak üzere iki tane şarj etme, iki tane şarj edilme yeri de var. Şu şekilde ekrana yakabilir miyiz? Şu anda %70 bir şarjı var. Fazla bir anlatılacak bir şey yok zaten. Bir de şarj edilirken göstereyim size. Şu şekilde hemen bir şarjın edilmesini bakalım arkadaşlar. Evet. Şu şekilde şarj ediliyor galiba. Yani powerbank'e taktım bunu da. Powerbank ihtiyacım olduğu için aldım. Size de arkadaşlar tanıtmak istedim. Ne aldığınızı bilmenizi istedim. Şu şekilde sade bir powerbank. İşimizi görebilir bir powerbank'imiz var.
Bunun fiyatı tam bilmiyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda fişine baktım. Fiyatı 149 TL. Markasına göre güzel bir fiyatı var. Benim düşüncem böyle. Benim aslında önceden almak istiyordum. Telefonculara sorduğum zaman 5000'lik power bank'e 100 lira istiyorlardı. 20.000'lik power bank'e 300 lira isteyen de vardı. 200 lira da isteyen vardı. Hem indirimli gelince ben bunu almak istedim. Bunu almayı tercih ettim. Şu anlık fazla kullanmadım. Daha yeni aldım. İnşallah yüzümüzü kara çıkartmaz diyeyim. Hemen bir de şarjla göstereyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde normal bir şarj aletiyle şarj yapıyorum. Şu anda hızlı şarj oluyor galiba. Tam bir bilgim yok. Şöyle geriden odaklarsa kamera. Şu anda %70 doluluk oranı var. PD yazıyor. PD'nin anlamı ne demekti? Evet. Arkadaşlar, PD yazısı geldiği zaman hızlı şarj olduğunu gösteriyormuş. Şu şekilde şurada yeşil bir yazı var. Orada PD yazıyor. Yani kısacası powerbank'imiz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yeni bir ilk defa bir teknolojik alet çektim videosunu. Kanalımda paylaşacağım. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.